AFAD'dan gelen mesaj için bir ayar yapılması gerekiyor arkadaşlar. Gelen mesaj şu şekilde. Afet ve acil durumlarda gönderilen uyarı mesajlarını almak için cihazınızın 112. kanalını kullanım kılavuzunda belirtildiği gibi aktif etmeniz gerekmektedir der. Bu noktada şöyle bir ayar yapmamız gerekiyor. Mesajlar bölümünün içerisinde sağda 3 noktaya basıyoruz. Burada ayarlara tıklıyoruz. Daha sonra da diğer ayarlara tıklıyoruz. Diğer ayarlarda hücre yayını mutlaka aktif edilmesi lazım. Yani açık olması lazım. Akabinde kanal seçin bölümünde kanallarıma tıklıyoruz. Kanal ekle. Daha önceden ben yapmıştım. Yine yapıyorum burada. Şu anda büyük harflerle AFAD yazıyoruz. Ve kanal numarası olarak da 112 olarak belirtiyoruz. Aç seçeneğini aktifleştirip ekle yapıyoruz. Kanalı buraya kaydetmiş olduk. Bu sayede bize ulaştırılmak istenen mesajlar ya da acil durum bildirimleri telefonumuza gelecektir. Bunu mutlaka telefonlarımızda yapmamız gerekiyor.